Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. 42 tane bellek biriktirdim ve bu 42 tane belleği sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz sezonda bir 50 tane yakın bir açmıştım ama bayağı etkili bir ödül almıştım kıymetli antikalar sandığından. Şimdi gene aynısını yapacağım ve gene aynı şekilde bunu size sunmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu an sadece biriktirdiğim 42 tane Royal Pass, yani bu sezonluk pass'ini almadım. Almayı da düşünmüyorum şimdilik. Şimdilik bu şekilde bir açalım bakalım. Şimdi şöyle yapacağız. Önce 2 tane açacağız. Sonra bir tane elmas açacağız. Sonra 40 tane kalıyor. Bu da demek ki 8 tane beşlik yapacağız. Doğru mu? Şimdi bir tane açalım. Bir taneden bir şey almadık. Şimdi bir tane daha açalım. O da boş. Şimdi 200 elması açalım. O da boş. Şimdi 8 tane beşlik hakkımız var. Bakalım 8 tane beşlikte bir tane de biliyorsunuz ki mor item garanti veriyor. Bir tane sarı item istiyorum buradan. Yani istediğim tek şey bir tane sarı item. Aksesuar olursa işime gelir. Onu da bakalım yakalayabilecek miyiz? Yani Khazad-dûm istiyorum aslında söylemek gerekirse. Onu da şöyle göstereyim gençler. Yani istediğim item bu. Bu lazım. Elimde bir tane Akçan Yurdu mızrağı var. Patlatacağım. Bunu fullleyeceğim. Ve Aragorn'a vereceğim. Ve benim için inancınız olsun büyük bir etki sağlayacak. O yüzden bu itemi şu an dört gözle bekliyorum. Şu itemi alırsam benim için her şey bitmiş demektir şu an için. Bakalım şansımıza gelecek mi? Evet. Başladım 5 tane. Kayıp koyan notası geldi. Buradan herhangi bir ödül alamadık. Şuradan da kaliteli at zırhı vermiş. Şu an 7 tane daha hakkımız var. Bakalım bu 7 tane hakkımızın içerisinden istediklerimizi alabilecek miyiz? En azından puanlar da birikiyor. Ha, seçmemişiz. Seçmemişiz. Şimdi buradan bunu seçelim. Buradan da bundan bunu seçelim. Buradan da Galadriel'i seçelim. Sonra Thorin'i seçelim. Bir de seni seçim bari, en azından saygınlık yapar hiç yoktansa. Devam. Gene Galadriel verdi. İyi, bir tane aksesuar aldık. O da hız olarak geldi. Niye? Evet, devam edelim. 5, 6 tane daha 5'lik hakkımız var. Bakacağız.
İyi, Fangorn'un mantarları geldi. Bir tane de bizim yeni gelen T2 komutana geldi. Henüz bir mor alamadık. Şu an 5 hakkımız daha var. Mübarek her seferinde bir tane sarı parça aldık ya. Oo, bura bereketliymiş. Dur. Bir sarı parçamızı aldık. Bir tane Theoden için aldık. Güzel. Bu lazımdı çünkü yıldız basacaktık şeyinkine. Devam edelim. Son 4 hakkımız kaldı gençler. Buradan bir şey alamadık. Sağlık olsun. Şimdi son 3 hakkımız var. Son 3 hakkımızı şöyle gelelim şuradan. Sandık açtığımız için herhangi bir ödül müdür bir şey yok. Devam ki. Devam etmeden önce hemen Eowyn'le farmımızı devam ettirelim. Şimdi burada 30 tane de ne vermiş? İlave bir item kazanmak için 10 defa çek demiş. Tamam. Bir beşlik daha açalım, oraya geçelim sonra. Tamam, buradan sadece 2 tane mor item alabildik. Şimdi şuradan bir 10 tane açacağız. Bakalım şansımıza ne gelecek. O keşif kıyafeti çıktı. Bir tane sarı aldık mı? Bakalım ne veriyor? Kuvvet, odak ve ordu defansı demiş hobbitler. Aslında sarı sarıdır. Devam edelim. Şimdi mor verecek zaten büyük ihtimal. Aynen öyle. Yani bizim için ideal şu an. Mor yapabildiğimiz itemler. Bir tane sarı aldık. Bir tane de mor aldık. 200 parçamız var. Şimdi şöyle bir bakalım tekrardan. Ekstra alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Buradan 5 bellek daha alabiliyor muyuz? Hayır. Şöyle bir eşyalarımıza girelim. Şimdi Galadriel'i kullan dediğimiz zaman herhangi bir şekilde olmuyor. Aynen. Şimdi parçalarını ayır diyeceğiz. Sana göre göre, sana da göre göre. Seçkine girelim. Sen lazım değilsin. Sen lazım değilsin. Gimli kalsın. Sen de lazım değilsin. Sana da güle güle. Nadire gidelim. Sen lazım değilsin. Sen de kal. Eowyn'le Dwalin. Evet, şimdi gelelim kullanmaya. Bakalım Dwalin saygınlık ona yükselecek mi? Yok, sanmam.
Olsun. 400 parçası kaldı. Bu da bizim için ideal. Şuradan Eowyn'e geçelim. Bunun içinde herhangi bir hamle yok. Buradan hemen Gimli'yi saygınlık 5'e doğru ilerletelim. Yani vazgeçtim. Gimli'yi basmayacağım. Theoden'i basalım. Evet, saygınlığı 3 oldu. 5 olana kadar devam edeceğiz. Aragorn'u da basalım. Onu da zaten bir an evvel 10 yapmamız lazım. Evet, bir tane de Ağaç Sakar için geldi. Evet, iki parça daha. Bunu da saygınlık 3 yaparsak işimizi görür. Senin de şimdi parçalarını ayıralım. 516 parçamız var. Burada işimize yarayan bir item yok. Şuradan Eowyn'e gelelim. Geliştir diyelim hemen. Yeni gelen kasa kılıcını basalım. Evet, şu anda %6'ya çıkarttık. Güzel. Yani şimdilik işimizi görür. Bakalım zamanla göstereceğiz. Şu anda farmımıza devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.